Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu açılımı kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara e, şifa olması niyetiyle açtığımı bilmenizi isterim. Bugün e, şöyle bir şey düşündüm ben. E, daha çok da bana bu şekilde e, bir istek de geldi. Aklınızda her ne varsa bununla ilgili olarak nasıl bir sonuç alacaksınız? Buna dair size kısa bir açılım yapacağım. Ee, dediğim gibi bu kolektif bir açılım. Kişisel açılımlarla tamamen uyumlanacağınız açılımlar için özelden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize özel açılım yaptırabilirsiniz ve bunun rehberliğini de çok güzel alabilirsiniz. Bunu size belirtmek isterim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki durum, konu veya kişiyle ilgili yaşadığınız şey neyse bununla ilgili size bir açılım yapacağım. Nasıl bir duruma evrileceksiniz? Şimdi aklınızdaki durum, konu veya kişi, ben direkt durum diyeceğim. Siz dediğim gibi açılıma başlamadan önce ne üzerine odaklandıysanız o şekilde lütfen değerlendirmeyi alın. Açılımı o şekilde dinleyin. Aklınızdaki durum neyse bir bitiş gözüküyor. Net bir bitiş gözüküyor. Ve bu bitişin aslında sizin hayrınıza olduğunu görüyorum. Bazen yeni bir kapının açılması için bir kapının kapanması gerekiyor. Benim burada gördüğüm nokta bu. Sizin hayatınızda bir şeyler bitecek. Evet, kesin bir bitiş gözüküyor. Durumla ilgili kesin bir bitiş gözüküyor. Fakat bu bitiş sizin hayatınızda çok güzel yeni kapılar açacak. Ee, şöyle söyleyeyim, gerçekten bir yıldız gibi parlayacağınız ya da kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, çok mutlu hissedeceğiniz bir duruma evrileceksiniz. Bununla ilgili olarak da belki bilemiyorum, aranızda e, çocuk düşünenler olabilir. Bu niyetle e, açılımı dinleyenler olabilir. E, ya da bilemiyorum, hani evleneyim de çocuğum olsun niyetiyle de olabilir. Çocukla ilgili bir durum da görüyorum ben. Burada güzel bir çocuk e, haberi de görüyorum. Artık bu siz dediğim gibi kolektif olduğu için siz kendinize göre yorumlayacaksınız. Bakalım aklınızdaki durumla ilgili başka neler olacak? Buna dair de size yine kartlarla devam edeceğim rehberliğime. Bakalım. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, aklınızdaki çok net, çok net çıktı. Hayatınızda bir şey bitmesi gereken ve sizin hayrınıza olan bir şey çok net bir şekilde bitecek. Bunu size özellikle söylemek istiyorum. Bu sizi korkutmasın lütfen. Şöyle bir şey var. E, yani gerçekten bu blokajların çözülebilmesi için hayatınızdaki bitmesi gereken şeylerin bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu da öyle bir durum. E, direkt de destekledi. Yani bitiş kartı her ikisinde de destekledi. Çok güzel bir enerji gönderdiniz e, büyük ihtimalle. Çünkü çok e, birbirini destekleyen kartlar çıktı. Ve e, siz aslında bu bitecek olan durumla ilgili siz büyük bir merak içerisinde izliyorsunuz. Hani ne olacak, nasıl bir durum olacak? Bakın şuraya tam da yorumladığım gibi, size az evvel söylediğim gibi bir şeylerin bitmesiyle beraber yeni güzel bir başlangıç başlayacak. Ve bu sizi gerçek anlamda e, doygunluğa ulaştıracak. Yani öylesine bir bitiş gözükmüyor. Güzel bir bitiş, bitmesi gereken bir durum.
Peki size buradan da çekeyim. Bakalım başka neler olacak. Bunu da şöyle alalım. Yani bu kolektif açılım olduğu için ben e, dediğim gibi genel olarak yorumlamak durumundayım. Kişisel bir açılım olsaydı çok net bir şekilde hayatınızda bir boşanma gözüküyor ya da bir bitiş gözüküyor, duygusal bir bitiş gözüküyor. Net, keskin bir bitiş gözüküyor. Ben size bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın şurada e, çıkan kartların birbirini desteklemesine bakar mısınız? Mezar kartı, bu boşanma kartı ve bu da tamamen bitiş kartı. Yani üçü de birbirini o kadar destekliyor ki ve sonrasında gelen kartların e, güzelliği de apayrı bir durum. Dediğim gibi siz e, hayatınızda bitmesi gereken bir şey varsa size e, bu konuda ciddi anlamda bir rehberlik yaparak şunu söylüyorum. Lütfen çekinmeyin, lütfen e, geri durmayın. Bitmesi gereken ne varsa cesar, cesaretli olun, cesaretinizi toplayın ve bitmesi gereken şeyi bitirin. Emin olun daha sonrasında hayatınız çok güzel aydınlanacak. Çok e, mutlu olacaksınız. Dediğim gibi bu sadece e, yani ben size örnek olarak verdim. Belki bir boşanma olabilir. Onun dışında bir iş değişikliği olabilir ya da bir sevgilidir. Size iyi gelmeyen, sırtınızda yük olarak hissettiğiniz bir sevgili olabilir. Bir aile olabilir, bir arkadaş olabilir. Dediğim gibi çok geniş. Yani siz hangi niyetle dinlediyseniz bunu ya da hangi niyetle açılıma başlamadan önce dinlediyseniz o şekilde lütfen e, bunun rehberliğini alın. Çünkü size çok net ve güzel bir şekilde rehberlik yaptığını düşünüyorum. Kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara şifa olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.